Amerika'nın İncirlik üssüne Türk Silahlı Kuvvetleri acilen el koymalıdır. Bu alçak saldırı karşısında İsrail'i İran füzelerine karşı korumak üzere kurulmuş olan Malatya Kürecik Radar Üssü'nün acilen kapatılması lazımdır. Azerbaycan petrolünün Türkiye üzerinden İsrail'e gönderilmesine acilen dur denilmeli. Bakü-Tiflis-Ceyhan petrol boru hattı acilen kapatılmalıdır. Bu saldırı, bu tecavüz karşısında Türkiye'nin öncülüğünde D8 ülkelerinin yöneticileri acilen bir zirvede toplanmalı ve bu terörist İsrail'e karşı askeri müdahale de dahil olmak üzere bütün seçenekler acilen masaya yatırılmalıdır. Artık vakit gelmiştir. Ne kadar engellemeye çalışsalar da Cenab-ı Allah'ın izniyle geliyoruz. Bir an evvel Türkiye'de milli görüş iktidara gelecek.